Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Fethi Dede ile Cemal Dede'ye ben bir tuzak kurdum. Bu geçen gün bana bir öldüm şakası yaptı ya. Onun intikamını alacağım. Bunların arasında çok acayip bir muhabbet var. Size onu izletmek istiyorum o yüzden. Bak. Bak bu meyvelerin arasına gizledim kamerayı, tamam mı? Bunlar zaten görmüyor onu. Onlara bir tuzak kuracağım. Size o muhabbeti izleteceğim. Dur bir de görüntüsüne bakayım. Vallahi güzel. Heh, tamam. Tam böyle kadraj. Bu arada sevgili dostlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.
Gene içiyorsun şu zıkkımı ya.
İçime çekmiyorum oğlum.
Nerene çekiyorsun?
Dede ben çıkıyorum. Nereye? Yoga mı? Yok, bugün klinik yoga. Klinik yoga ne lan? Grup dersi. Hadi görüşürüz. Akşama gelirim. Siz keyfinize bakın.
Gruba gidiyor.
Gitti lan.
Gitti gitti. Değiştir şunu ya, ne bu?
Tamam dur.
Hmm.
Ha, işte böyle.
Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu?
Victoria's Secret oğlum.
Hmm.
Hiç mi görmedin?
Yok, görmedim. Bütün mankenlere sen atladın. Ben hiç manken mi gördüm?
Ha? Sen de dünyayı dürttün kardeş.
Bütün
<laughs>
Oğlum neydi o? Cake, cake, mort ha mort vardı bir tane.
Cake mort. Mort ettim onu, masmor ettim.
Mort.
Nefesi kesildi. <laughs>
<laughs>
Ay, aa melek lan bu.
Ay melek tabii.
Kanatları var lan.
Tabii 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 melek.
Üf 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 üf.
Melek, melek melek.
Maşallah maşallah.
Pembe.
Maşallah. Ay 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 şuna bak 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 bak.
Pembiş. Pembiş bunu. Neyse. Vay oğlum ne bakacağım lan sana belediye baksın lan, ben oraya bakarım ya.
Of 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 sen. Ben de seni hayvan barınağına bırakacağım ha.
Bak şimdi ya.
<laughs>
Bak şimdi ya. Tabii benim hayvansılığım.
Fethi. <coughs> Fethi Fethi.
Benim hayvansılığım.
Araba alacağım sana. Sen arabayla
Arabayı ben boşa alırım.
patinaj çekersin.
Patinaj çekmem ben bunu, bırakırım, yanlarım, kayarım.
Yanlarsın. <laughs>
Ne olur ne olmaz. Sen bana araba alma, sen bana
Ne alayım? Karı mı alayım? <laughs> Nereye gittin lan sen en son?
pompa al, sen bana pompa pompa.
Pompa mı?
Pompa.
Ben sana takarım.
Pompa.
Sıkıntı yok pompayı.
Sen
<laughs> Nereye gittin sen en son?
en son şeydeydim, Endonezya'daydım ben.
Baba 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 baba.
Endonezya.
Ay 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 ay.
Endonezya'da bana Indiana Jones diyorlardı.
Ne?
Orada da piramitler var biliyorsun. Onları tabii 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 tabii.
Aa sen mi buldun? Ne diyorlar sana?
Indiana.
Indiana mı?
Indiana diyorlar.
Oğlum sen dimdik ayaktasın bugüne bugün.
Halbuki Endonezya'ya gittim. Endonezya yani demeleri lazım.
He. Var mı orada bir şey?
Orada yok ya. Orada çok karılar güzel de.
Erkektir lan onlar.
Yok. Aşk olsun ya. İşte olur mu o femboylar falan filan, onlar bizden değil yani.
Ha ha. Ha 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 ha.
Hı.
Onlar benlik değil, onlar benlik değil. Onlarla işim olmaz yani. Değil mi?
Of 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 oğlum tarla sattırır bu tarla tarla.
Aa, Tuna bak. Oo.
Ben tapuyu üstüne yaparsın bunu.
Bak.
Ha? Sen şimdi bak ne buldun oralarda affedersin? Babayı buldun.
Babayı buldum, babayı da buldum, anayı da buldum.
<laughs> Anayı da buldun mu?
Buldum, anayı da buldum. Orada
Aa, anam.
bir ahlaksızlıktır gidiyor yani.
Ben konuştum Orçun'la.
Neyi konuştun?
Ha? Bana çubuk taktıracak, çubuk.
Ha şu.
He. Çubuklar var ya ondan taktıracak.
Hmm.
He, Sen bana tak.
Ben takayım sana.
<laughs> Bana bak mandalina vereyim mi? Yer misin?
Ver ver. Ver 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 ver.
Aa, ne la bu?
Ver.
Baba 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 gel gel. Baksana kamera koymuş lan buraya.
Kim koymuş lan bunu?
Lan bak bu ite bak ya.
Aa, oğlum senin bu piç torunun var ya, bu piç torunun.
La oğlum bize oyun yapmış lan. Hay Allah bak ne. Lan pezevenk diyeceğim Azerice'ye girecek.
Şimdi seyrediyor mu bizi bu?
He? Bilmiyorum dur bakayım. Lan nereden kapanıyor lan bu? He? Nereden kapanıyor?
Şu değil mi şu şu?
Oğlum bunun tuşu yok ki üstünde.
Nasıl tuşu? Şu işte şu köşedeki ne?
Çekiyor mu bu hala?
Aa, ışıkmış lan o. Ne bu be?
Ya oğlum da bilmiyorum.
Oğlum onca şey gördüm.
Hani böyle şey görmedim.
Böyle bir şey görmedim ya.
Vay ulan şerefsize bak nasıl kurmuş gitmiş ya. Nereden kapanıyor oğlum bu?